Valla çok zor, çok kötü. Allah kimsenin başına vermesin.
Konya'nın Karatay ilçesi Saraçoğlu Mahallesi Telsiz Sokak'taki çiftlikte yangın çıktı.
Tamer Karpuz yıllardır hayvancılık işiyle uğraşıyor. Evinden de hastaneye gitmek için ayrılıyor. Ancak gelen bir telefonla neye uğradığını şaşırıyor. Çünkü tek geçim kaynağı olan 130 tane hayvanı çıkan yangınla maalesef telef oluyor.
İşte burada kendi bir ufak bir işletmemizde kendi hayvanlarımızla, kendi yağımızla kavrulan bir kişiydik. Cumartesi gün saat 2 sularında falan buraya el lambalarını şarja koydum. Çobanım olmadığı için kendim de hayvanlara bakıyordum. O sırada telefon geldi. Hastaneden babam çıkacak diyerekten. Oraya gidiyordum. Aradan 2 saat geçmedi. Telefon çaldı. Ateş çıkıyor diyerekten. Ben hemen itfaiye aradım. Bir baktım ki burası yanıyor. Burada hayvanlarım vardı işte. Çardak vardı burası. Komple kapalı çardak alanıydı. Buradan buraya sıçramış. Ondan sonra baktım ki hayvanlar ölmüş.
Yangın öyle bir hale aldı ki işte burada görmüş olduğunuz bu bölmeye de sıçradı. İtfaiye ekiplerinin müdahalesi sayesinde içeride az sayıda bulunan hayvan yanmaktan kurtarıldı.
Ben baktım ki hani burası artık bitmiş. Hani hayvanlara baktım bitmiş. Bari dedim şuradaki hayvanları kurtaralım. Burada işte 8, 10, 10-15 geçim vardı. Onları kurtarmak için itfaiye buraya yönlendirdim. İşte iki keçi burada telef olmuş. Birini çıkardık, biri orada olmuş. Hepsini çıkardık. İşte 8-10 kuzu orada kaldı. 8-10 da keçi burada kaldı. Yaralıları oraya koyduk. Bunlar da burada yani. Burayı da yani eğer itfaiye 15-20 dakikada gelmeseydi burası da bitmişti yani.
Tamer Karpuz'un maalesef çıkan yangın sonucunda hayvanları telef oldu. Tabi dostları da onun acısını bir nebze olsa hafifletebilmek adına ona hayvan yardımında bulundu.
Bizim hayvanlar işte telef olduktan sonra bu sosyal medyada yayınlanan bir şeyden dolayı bazı cambaz arkadaşlar Allah razı olsun ellerinde işte karınca kararınca ne varsa işte ufak tefek bir şey hani bir damla da bizim de suyumuz olsun diyerekten bize işte yardımda bulundular. Allah herkesten razı olsun. Kolay bir şey değilmiş abi bu iş.
Komşuları da olayı duyar duymaz Tamer Karpuz'un evine gelerek acısını paylaştı.
Arkadaş atmış telefona. Çok işler acısı bir şey yani. Çok kötü bir şey. Allah'ım kimsenin başına vermesin. Çok zor bir şey bu. Yangının önüne geçilmez Allah korusun yani. Arkadaş tek geçim kaynağı buydu. Bilmiyorum nasıl olacak, nasıl yapacak bilmiyorum gari de. Yani çok kötü bir şey yani. Allah'ım kimsenin başına vermesin.
Abi ben Tamer abinin arkadaşıyım. Çoban izindeydi. Yardıma geldim. Tamer abi anlattığı şekilde. Koyun eve koyduk. Yangın burada başlamış.
Siz görmediniz.
Görmedik. Geldik yalnız burayı görsen işler acısı yani.